Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde inanan müminlere şu şekilde sesleniyordu. Dikkat edin, size mümini tanıtıyorum. İman eden bir kimseyi Peygamberimiz tanıtıyor. O insanların can ve mal hususunda güvendiği kişidir. Emin olan kişidir. Mümin yani iman eden kimse. Müslümanı tanıtıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Elinden ve dilinden insanlara hiçbir zarar gelmeyen kişi Müslüman kimsedir. Nasıl ki filmlerde, dizilerde görüyorsunuz, polis silahı suçluya dayattığında ellerini kaldır ve teslim ol çağrısında bulunuyor. O mermi ona isabet etmemesi için suçlu kimse de dizlerinin üzerine çöküyor ve polise bütün vücudunu emanet ediyor. Bizler de mümin olarak, iman eden kimse olarak ellerimizi havaya kaldıracağız. Maddi manevi her şeyimizle Allah Celle Celaluhu'ya teslim olacağız. Başka hiçbir seçeneğimiz yok. İman edenler için Allah-u Teala zorumuza gitse de hoşumuza gitmese de emir ve yasaklarını bizlere bildiriyor. Yatak odamızdan af buyurun, tuvalete nasıl gireceğimize çıkacağımıza dair, banyoya nasıl gireceğimize çıkacağımıza dair, çocuklarımız üzerinde, eşimiz üzerinde nasıl davranış sergilememizi Allah Celle Celaluhu emir ve yasaklarıyla bizlere bildiriyor. Bazen hoşumuza gitmiyor olabilir. Miras hukukunda, faiz hukukunda, ekonomide, yaşantımız boyunca sabah namazında bizi rahatsız eden kanun ve kurallar olabilir. Zorumuza gitse de vücudumuza haddini bildireceğiz. Hazzını bildirmeden Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını hayatımıza tatbik edeceğiz. Müslümanlık bunu gerektirir. Peygamberimiz mücahit kimseyi açıklıyor. Allah'a itaat yolunda nefsiyle mücadele eden, muhacir, hata ve günahlarını terk eden kişidir. Mücahit kimse, Allah yolunda savaşan kimse, elimize silah alıp o sınırdan o sınıra koşmamıza gerek yok. En büyük düşmanımızı üzerimizde taşıyoruz. Nefsimiz.